Deneme bir iki üç, ses deneme bir iki üç. Ses deneme bir iki üç. bir iki üç. bire geçiyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Başlatalım oyunu. Arkadaşlar biliyorsunuz ki T R'de tek bize ait olan içerik M yirmi dört. sekiz kişi oluyorsunuz. Tek kişi oluyorum. V S atıyoruz. Umarım iyi olan kazanır ki kazanana çok güzel hediyem var. Bakalım kim kazanacak. Hızlı bir şekilde izleyici sayısını arttırmak için ekrana bol bol çift tıklayalım. Bu arada takip ederek isminizi klonuma okutabilirsiniz. Klonum diyor ki, klonum okuyor. Mesela diyor ki takibin için teşekkür ederim. Hediye için teşekkür ederim diyor klonum. Ben değil. Klonum yapıyor bunu. Siz de, e, sekiz versus bir videomuzda, e, yerinizi almak için tek yapmanız gereken ekrana bol bol çift tıklamak, takip etmek. Abi P U B G mi oynuyorsun ya? Evet abi P U B G oynuyorum. Abi gel V S M yirmi dört demiş. M dört değil. M yirmi dörtte sekiz, e, kişi oluyorsunuz. Tek kişi oluyorum. V S atıyoruz. Kazanana çok güzel hediyem var. Kimse kazanamadı bu zamana kadar. Bakalım kim kazanacak. Bekliyorum arkadaşlar, bakalım. İzleyici sayımızı arttırmak için ekrana bir bolca çift tıklayabilir miyiz? Pata pata çata çata tak tak pat pat küt küt. Her türlüsünden bir çift tıklayalım.
Hediyen için teşekkür ederim.
Gördünüz mü? Gördünüz mü? Bak benim klonum konuştu. Az önce birisi Nisa hediye için çok teşekkür ederim bu arada. Ben konuşmadım. Bak ben, benim ağzım kapalı. Klonum konuşuyor. Siz hediye yolladığınızda veya takip ettiğinizde klonum konuşuyor. Bunu ayarladım. Çok güzel ayarlar yaptım. Çok güzel şeyler yaptım. Muda kusura bakma, benim çıkmam gerekmişti P U B G'den demişsin. Hiç sorun değil. Arkadaşlar bu arada şu an oynadığımız videolar YouTube'a gidebilir. Bakın baştan söylüyorum.
Takibin için teşekkür ederim.
Duydun mu? Klonum konuştu. Arkadaşlar dediğim gibi baştan, e, Mertcan tava için teşekkür ederim.
İçin teşekkür ederim.
Gördün mü? Nazo'nun kurabiyesi. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar ben konuşmadan klonum konuşuyor kendi kendine.
Hediyen için teşekkür ederim.
<laughs> Gördünüz mü? Çok güzel değil mi? Ama çok güzel değil mi gerçekten?
Takibin için teşekkür ederim.
Ama arkadaşlar tamam, sürekli de takibi bırakıp bırakıp takip etmeyelim ki klonum yorulmasın. Klonum da yorulur. Klonum, klonumun da canı var. Tava için teşekkür ederim. Abi ben de gelebilir miyim? Gelebilirsin tabii ki. Popülerlik. Evet arkadaşlar şimdi gelmek isteyen herkese istek atıyorum. Furkan, Adana, Mert, Y K Elmas. Evet arkadaşlar hepinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar başlatıyorum. Hazırsanız başlatıyorum. Evet müziği veriyorum. Hazır mısınız? YouTube'a selamlar.
Pedal odayı attım kadada like yapar.
sekiz V S bir M yirmi dört T R N O bir.
Sana kutu ana baba renk katar. Bakarım aleme label C beş arkadan. Sözlerim felaket resmen foto. Bebek seninle ben çekmem foto. Kesilir sesi direkt öterse horoz. Fulledi otobanı yan durur horoz. Arabada gaz pedal odayı attım.
Telifsiz bir müzik açalım ki, e, YouTube bize telif vermesin. Çünkü bu video YouTube'a gideceği için. Umarım, e, fazla ses gelmiyordur. Şöyle müziğin sesini biraz kısalım, fazla gelmesin. Evet arkadaşlar başladık. Şöyle siz sekiz kişisiniz, ben tek kişiyim. Şöyle bir, bir, bir kill almaya çalıştım, alamadım. Hemen hızlıca şuradan kaçmaya çalıştım. Çaktırmayalım şöyle. Hop, oy, bir kişiye vurdum, ölmedi. Merhaba. Oy, diğerini de vurdum, ölmedi. Merhaba. Abo. Bir kişi yumruklama. Ya yumruk yok Onurcum. Onurcum neden yumrukluyorsun? Düşmanın değilim ben senin. Ben Umut abinim. <laughs> Evet devam ediyoruz. E, dokunulmazlıkta ateş etmiyorum biliyorsunuz ki. Bak burası benim yerimin olduğunu bildiği için nasıl da yerime gelmişsin. Evet arkadaşlar şuradan chatten yazabilirsiniz. Yazdıklarınız, e, gözüküyor. YouTube'a selamlar yazabilirsiniz. Şöyle bir diyorum. Oy, vuruşu gördünüz mü? Merhaba. Burada niye bekliyorsunuz? iki. Oy. Merhaba sen üç. Oy. Merhaba sana da oy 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 derken ay oy oy derken <laughs> konuşamadım. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar şimdi. Gel bakalım. Neredesin? Göremiyorum seni. Bomba geldi, bomba. Aa, bomba yok. Bomba yok. Bomba yok. iki. Bomba yok. Hayır. Müziğin sesini biraz açıyorum arkadaşlar. Değiştirelim. Ve taramak yok arkadaşlar. Taramak yok. Rica ediyorum. Taramak yok arkadaşlar. Bakın. Evet başlıyorum şöyle. Hop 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 yavrum ballı yumurta. Oy çok kalabalık arkadaşlar. Çok kalabalık. Çok kalabalık. Çok kalabalık. Evet şuradan kaçalım. Şuradan şöyle gelelim. Evet şuradan bir diyelim derken arkadaşlar durum altıya yedi oldu. Karşı takım öne geçti. Bakalım nasıl kazanacağız. Dokunulmazlıkla ateş etmiyorum. Dokunulmazlık bitti, ateş ettim. Evet arkadaşlar siz de buradan, e, YouTube'a selam yazarak, e, gösterebilirsiniz kendinizi. Bu hoş geldiniz. Yeni gelenlere ekrana çift tıklayarak destek olabilirsiniz. Merhaba, sen oradan niye bakıyorsun öyle derken arkadan birisi tava vurmaya çalıştı. Bakalım. Merhaba, dokunulmazlıkta ateş etmiyorum. Evet sanırım başlamam gerekiyor. Benim yerime gitmem gerekiyor ki sizleri vurabileyim. Evet şuradan bir yerimize gidelim. Şuradan derken öldük yerimize gidemeden. Takibin için teşekkür ederim. Cansın. Evet şimdi şöyle klonumuzla konuşturduğumuza göre biliyorsunuz ki T R M yirmi dört No biri Umut abiniz olduğu için şöyle gel gel hop dört oy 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 vuruşları görüyor musunuz? Merhaba, sen niye buradan geldin? Sen normalde herkes gibi diğer taraftan gelmen gerekmiyor muydu? Neden oradan geldin? Bir şey olmaz diyoruz. Devam ediyoruz. Merhaba bak ben buradayım. Sen neden oradan öyle bakıyorsun? Ama bir anda gelirsem ölürsün biliyorsun değil mi? Şöyle mesela. Hop oy vuruşu gördünüz değil mi? Nehir. Orada öyle beklememen gerekiyordu biliyorsun değil mi? Uy.
E, tamam, dokunulmazlık süresinde ateş etmiyorum. Evet geldim. Merhaba derken aradaki fark bayağı açıldı arkadaşlar. Aradaki farkın bayağı açılması.
Takibin için teşekkür ederim.
Takibin için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar şuradan bir yerime gitmem lazım çünkü yerime gitmem lazım çünkü yoksa öleceğim. Derken ilk gelen kişi kimse ölmesi lazımdı. Ölmedi. Diğer gelen kişi beni öldürecek sanırım. Evet aradaki fark bayağı açıldı. Benim ciddi oynamam lazım. Biraz ciddileşiyorum şimdi. Kusura bakmayın. Şöyle merhaba, sen orada bakarsan öyle ölebilirsin derken ben öleceğim sanırım. Ciddileşmem gerekiyor. Yenileceğiz sanırım. Evet arkadaşlar şimdi şuraya geçelim bir. Oy havada kaç. Vuruş kaç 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 kaç. Merhaba. Gel bakalım. Oy oy şuradan bir kaçalım. Şöyle bir kaçamıyoruz da arkadaşlar. Zorlanıyoruz biliyor musunuz? Zorlanıyoruz. Ama zorlanmak fark eder mi? Karşıda Umut abimiz var. Merhaba, neden burada böyle duruyorsun ki? Böyle, böyle durman senin ölmen demektir biliyor musun? Öyle durmamalısın bu yüzden. Cyrus hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekrana çift tıklayarak ta-, e, destek olabilirsiniz. YouTube'dan da kanalımıza bu tarz içeriklerin devamı için takip ederek destek olabilirsiniz. Evet şöyle şuraya geçelim. Evet şöyle bir diyelim. Arkadaşlar arada beş fark var. Benim e, beş dakika var. Biraz e, şuradan şöyle geçmem lazım. Şöyle gelirken şöyle birinci gelen kişiyi vuralım. Bir oy headshot'ı gördünüz mü arkadaşlar? O vuruşu gördünüz mü arkadaşlar? Derken şöyle oy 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 oy. Arkadaşlar bir biraz ciddi oynayayım. Birazcık e, konuşmadan bir oynamaya çalışayım. Merhaba. Kitap hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Uçak atacağım aşiret hoş geldiniz. Burada U G F C ailesi var arkadaşlar. Aşiret yok. Ee, sanırım yenileceğiz. Bak tek yemiyorlar. Evet arkadaşlar şuradan kaçmayı deneyelim bir şöyle. Arkadaşlar neden ölmüyorlar? <laughs> Merhaba. Bak tek yemiyor. Şaka gibi.
Takibin için teşekkür ederim.
Takibin için teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi biraz ciddi oynamam lazım çünkü aradaki fark yediye çıktı. yediyi yedi, yedi farkı bir kapatayım, ondan sonra konuşmaya devam ederiz diyeriz. Şöyle bir başlayalım o zaman. Değil mi? Başlamamız lazım artık oyuna. Başlamamız lazım değil mi arkadaşlar? Başlamamız lazım. bir.
iki. üç yok mu? üç yokmuş. Tamam tamam. Var var, nasıl yok oğlum? Olmaz olur mu hiç? Umut abim var burada. dört. Oy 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 vuruş. Vuruşu gördünüz mü arkadaşlar? O vuruşu gördünüz mü? Vuruşu görmeniz lazım ama. Görmediniz mi? Arkadaşlar çok zorlan zorlanıyoruz bu arada. sekiz kişiye karşı bir kişi oynamak çok zor bir şey. Oo, or pencereden vurdum. Evet. Bu tarzda videoların devamı için YouTube kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir, şöyle gel bakalım. iki diye o vuramadık. Ar ara, aradaki fark bayağı açıldı. Aradaki fark bayağı açıldı. Benim şey yapmam lazım. Oyuna odaklı oynamam lazım. Arkadaşlar şimdi susuyorum. Oyuna odaklanıyorum maalesef. Çünkü karşı takım bayağı ölmüyorlar. Hem de bayağı e, ciddi oynuyorlar. Farkındalar çünkü Umut abisiyle oynadıklarını. Kabul edeceğim, tamam. E, şimdi aradaki fark ikiye indi. Şöyle iki diyelim. üç yok mu? Birisi tava mı atıyor? Bıçak mı atıyor? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Tavalar, bıçaklar havalarda uçuyor. Emre'nin hayırlı olsun. Hoş geldin. Evet şöyle. Merhaba. Öyle kayarsan ölersin. Mermim bitti. Arada bir fark var. Sen elinde neden taramalı var? Evet şöyle bir, iki, üç yok mu? Yokmuş, tamam, sıkıntı yok. Aradaki farkı kapattık arkadaşlar. <laughs> Sıkıntı yok. Aradaki farkı kapattığımıza göre rahat rahat oynayabiliriz. Merhaba. Taha hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Aradaki fark bayağı açıldı benim. Ciddi oynamam lazım. Birisi tarıyor. Taramayalım lütfen arkadaşlar. Lütfen taramayalım. Evet devam edelim. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı derken aradaki fark kırk bir kırk bir oldu. Şuraya benim bir kendi yerime gitsem <laughs> gidemiyorum, izin vermiyorlar. Çok zorlanıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Paslanmışım demek ki ben. Ama fark eder mi? Asla. Paslanmışım arkadaşlar, yalan yok ama yenilmeyiz. Paslanmışız arkadaşlar vallahi.
Takibin için teşekkür ederim.
Takibin için teşekkür ederim. Bak bu tarayan kim? Bıçaklar, tavalar havada uçuşuyor. Ama aradaki farkı kap- şey yaptık ya. Togo takip hoş geldin. bir iki üç derken öldük. Arada iki fark var biliyor musunuz? Çevirseler çevirebilirler aslında. Arada bir fark var. Vallahi çok zorlanıyorum. Mermim bitti. Zorlayıcı bir oyundan sonra tebrik ediyorum. Yine de güzel oynadınız arkadaşlar. Elinize sağlık. Yendim. Ee, yenmenizi isterdim, hediyeyi kazanmanızı. Ama yenemediniz. Can- Yine de helal olsun. Şimdi tekrardan sekiz versus bir için tek yapmanız gereken ekrana bolca çift tıklamanız, YouTube kanalımıza abone olmanız.